Merhabalar. Otomotiv sektörünü konuşacağız. Türkiye'nin en önemli sektörlerinden biri tabii ki. Bu süreçte aslında pandemi öncesinde beklentiler de iyiydi. Satışlarda nasıl değişimler var? Bu sene için hem ihracatta hem üretimde sektör neler hedefliyor? OYDER Başkanı Murat Şahsuvaroğlu ile birlikteyiz bu bölümde. Hepsinin ayrıntılarını soracağız. Murat Bey merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Merve Hanım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi 700 bin hedefleri vardı aslında. Geçen sene de bu faiz oranları yüzünden sizin için zor geçti ama Ekim'den sonra gelen indirimlerle iyi de gidiyordu bu sene başında. Güzel de revizeler yaptınız. Yani 400 binlerden 700 binlere çıkan bir araç satış beklentisi vardı. Ama bu süreç biraz daha herhalde ihtiyaçları temel maddelere kaydırınca araç satışlarında bir miktar azalma var. Önce bir 3 aylık dönemi bir konuşalım. Mart'ta 50 bin adetlik bir satış var. Ama ilk yarı ikinci yarı biraz ayırmak lazım. Bu süreçte ne gördünüz?
Şimdi tabii şöyle toparlamak lazım. 2019 yılının ilk Ocak-Nisan diye müsaade ederseniz ben karşılaştırayım. Ocak-Nisan toplamında 2019'da Türkiye Otomotiv Sanayi yetkili satıcılık sistemi 119.440 adet araç satmış. 2020'nin Ocak-Nisan'ına baktığımız zaman da 150.860 adet araç satılmış. Yani toplamda %26 geçen sene ile mukayese ettiğimizde yukarı doğru bir revizyonla karşı karşıyayız. Satışlarımızı %26 arttırmış vaziyetteyiz. Fakat Nisan-Nisan baktığımız zaman geçen sene Nisan 31.000 adet, bu sene Nisan'da 26.457 adet araç satmışız. Yani toplamda %14.57 düşüşü bize gösteriyor. Tabii bunun sebeplerini aramamız lazım. Bunun sebebi Mart ayının 11'i ile birlikte Türkiye'de ilk pandemi vakasının görülmesiyle ciddi manada otomotiv sanayi sektörü, otomotiv yetkili satıcılık sistemi müşteri noktasında, müşteri ziyareti noktasında akamete uğradı. Çünkü önümüzde bir sağlık problemi vardı. Dünya Sağlık Örgütü'nün de pandemi ilan etmesiyle birlikte bizler ciddi manada üreticilerimizin de üretimlerini durdurmasıyla, Avrupa'daki üretimlerin de durmasıyla birlikte Nisan ayında bulunurluktan ötürü yeterince araç satamadık. Bir de sektör, özellikle bizim otomotiv sektörü yetkili satıcılık sistemi hafta sonları yoğun ziyaret alır. Hafta sonları da sokağa çıkma kısıtlamasından ötürü showroomlarımız kapalıydı. Showroomlarımızın kapalı olması hasebiyle Nisan ayı 4 ay baktığımızda geçen senenin %26 üzerinde
Evet, Sayın Şahsuvaroğlu, sesinizde bir sıkıntı var. Tekrar bir bağlantı yapmaya çalışalım. Murat Şahsuvaroğlu ile birlikte otomotiv sektöründeki son durumu konuşuyoruz. Sanayi Derneği, Otomotiv Sanayi Derneği verilerine göre baktığımızda Ocak-Nisan döneminde %27'lik bir artış var. Az önce konuştuk, 155 binin üzerinde bir araç satışı var. Ayrıntılarını bir izleyelim, ardından Murat Şahsuvaroğlu ile konuşmaya devam edeceğiz.
Otomotiv Sanayi Derneği bu yılın Ocak-Nisan dönemine ait üretim ve ihracat adetleriyle pazar verilerini açıkladı. Açıklanan rakamlara göre Türkiye otomotiv pazarı Ocak-Nisan döneminde geçen yılın aynı dönemine göre %27 artış kaydederek 155.873 adet oldu. Aynı dönemde otomobil pazarı da %30 arttı ve 121.455 adet olarak gerçekleşti. 2020 yılı Ocak-Nisan döneminde toplam ticari araç pazarı %16, hafif ticari araç pazarı %12 ve ağır ticari araç pazarı ise %40 artış kaydetti. Açıklanan rakamlara göre koronavirüs salgını etkilerinin en fazla hissedildiği dönem olan Nisan ayında otomotiv üretimi 11.164 adet olarak gerçekleşti. Öte yandan yılın ilk 4 aylık dönemine bakıldığında toplam üretimse bir önceki yılın aynı dönemine göre %28 azalarak 352.309 adet, otomobil üretimi de %24 azalarak 244.869 adet olarak kayıtlara geçti. Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre toplam otomotiv sanayi ihracatı 2020 yılı Ocak-Nisan döneminde toplam Türkiye ihracatından aldığı %15 payla ihracatta ilk sıradaki yerini koruyor.
OYDER Başkanı Murat Şahsuvaroğlu ile konuşmaya devam ediyoruz. Sayın Şahsuvaroğlu, biraz teknolojinin azizliğine uğradık. Kusura bakmayın, sesiniz gitti ama en son dediniz ki showroomlara hafta sonları çok fazla ziyaret olur. Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması geldikten sonra da doğal olarak ziyaretçilerde de satışlarda da bir azalış var dediniz ama %14 rakamı benim ilgimi çekti mesela. Yani geçen sene Nisan'la bu sene Nisan arasında bu kadar hayat %70-80 durmuşken %14'lük düşüş yine de sizce pozitif bir rakam değil mi?
Tabii Merve Hanım, bunu şu şekilde okumak lazım. Evet, hayatın %70 akamete uğradığı yerde satışların %14 düşmesinin altındaki sebeplere bakmak lazım. Ciddi manada bir faiz indirimi söz konusu.
Evet.
Özellikle yine Merkez Bankası'nın yapmış olduğu faiz indiriminin ardından hala devam eden 0,49 faiz indirimi var. 0,49 kamu bankalarının önderliğinde yapılan ve üreticilerin, sağlayıcıların da katkı payıyla elde edilen bir faiz oranıydı. Bu faiz oranının devam ediyor olması satışların devamı noktasında önemli bir belirleyici idi. Ve bu 0,49 Mayıs ve Haziran ayında da devam edecek. Mayıs ve Haziran ayından sonra 0,49'un devam edip etmeyeceği ile ilgili bilgiye sahip değiliz. Bu yönüyle baktığımızda araç alımı için Mayıs ayı, bayram öncesi ve Haziran gerçekten 0,49 faiz oranının da olmasıyla birlikte ciddi hala bir avantaj olduğunu bizler düşünüyoruz. Neden %14 sadece düştü? Avrupa'da üreticiler üretemedi. Türkiye'deki yerli üreticiler üretemedi. Üretemeyince piyasaya arz edemediler. Sonuçta talep vardı fakat taleple arzın arasında bir kesinti oldu. Bu kesintiden ötürü pazar maalesef Nisan ayında düşmüş oldu ki biz bu sene gerçekten Ocak Şubat'a baktığımızda bu sene 700 binli rakamları içerideki otomotiv yetki satıcılık sisteminin hak ettiğini, üreticilerin bu rakam yapacağını hep birlikte öngörüyor idik.
Peki revize var mı? Yani tabii biraz daha yıl sonunu konuşmak için erken ama örneğin dediniz ki Mayıs-Haziran'da devam edecek faiz indirimleri. Eğer satışlar azalırsa zaten destek noktasında da yani bugüne kadar hep destek geldiğini gördük bu noktada size. Mayıs-Haziran'la ilgili beklentiniz ne? Çünkü benim bildiğim kadarıyla, en azından gördüğüm kadarıyla bu araç satış bayilerinde bir kapanma olmadı. Dolayısıyla hani şu an biraz biraz hayat normalleşmeye başlayınca geçen seneden de ertelenen bir talep varken bekliyor musunuz ilk yarı için en azından satışlarda bir artış?
Merve Hanım, 2018'in Ağustos ayından beri Türkiye'de otomotiv endüstrisi ve diğer bir sürü sanayi gerçekten hükümetimiz tarafından, devletimiz tarafından ciddi manada desteklendi. Burada KDV indirimlerine şahit olduk, ÖTV indirimlerine şahit olduk, özellikle hurda indirimlerine şahit olduk ve en sonunda geçen sene Kasım ayıyla birlikte 0,49 faiz indirimine şahitlik ettik. Otomotiv sektörü çok şükür hükümetimiz tarafından, devletimiz tarafından hep desteklendi. Ben şöyle bakıyorum. Şimdi Nisan ayında 26.457 adet satmışız. Peki Mayıs ayında geçen sene kaç satmışız? 33.000. Haziran'da kaç satmışız geçen sene? 42.000. Yani geçen sene Nisan, Mayıs, Haziran'ın toplamı 106.704 adet Türkiye'de araç satılmış. Eğer biz bu sene Nisan'ı hani saymıyorum. Nisan'da %14'lük düşüş var. Onun sebepleri belli. Mayıs'ta fabrikalar üretime başladı. Avrupa'da da üretime başladı. Şimdi bu üretimin yarı zamanlı mı, tam zamanlı mı olduğunu Mayıs ayında göreceğiz. Mayıs ayı bize önümüzdeki ayların işaretini verecek. Eğer Nisan, Mayıs, Haziran toplamı geçen senenin üzerinde bir performans gösterirsek biz 3. çeyrekte daha büyük adetlere doğru gideriz ve son çeyrekte de ikinci çeyreğin eksiklerini toparlarız diye biz ümit ediyoruz.
Zaten buyurun.
Hükümetimizin Buyurun.
Buyurun lütfen, buyurun.
Hükümetimizin zaten bizim herhangi bir konuda bir sıkıntımız olduğunda biz her zaman gidip görüşme imkanına sahip oluyoruz ve çok şükür hep olumlu da geri dönüşler alıyoruz. Fakat şu sıra Merve Hanım, dövizin çok hareketlenmesiyle birlikte özellikle euronun ve doların çok yukarı yönlü hareketlerinden ötürü bizim ÖTV matrahlarıyla ilgili sıkıntımız var. Özellikle içerideki üreticiler neredeyse artık %45 ÖTV dilimine giren araç kalmadı. ÖTV matrahları en son geçen sene Nisan ayında matrahlar güncellenmişti. Bizim şu dönemde en büyük isteklerimizden birisi kurların aşırı derecede yukarı yönlü revize olmasıyla birlikte ÖTV matrahlarının yani 70 bin liraya kadar çıplak fiyatı olan aracın ÖTV'si 45, %45. 120 bin liraya kadar olan 50, 120 bin liranın üstü %60. ÖTV matrahlarının bu manada gözden geçirilmesini, eğer mümkünse ÖTV matrahlarının yeniden değerleme oranında artması sektörün ciddi manada önünü açar diye düşünüyoruz. Bu konuda bizim belki bir talebimiz, bizim bir talebimiz olur. Bu konudaki talebimizin de ben dikkate alınacağını otomotiv yetkili satıcılık sistemi adına öngörüyorum.
Peki, buyurun.
Ve buyurun, ben sizi dinleyeyim, buyurun.
Buyurun. Yo, tüketicinin de zaten böyle bir talebi var. İletmiş olalım buradan araç satışları noktasına da. Şimdi Avrupa'ya geleceğim. Türkiye'de fabrikaların açılmasına da geleceğim ama hazır araç satışlarını konuşuyorken ikinci el tarafını da çok merak ediyor tüketiciler. Yani bu iş başlamadan önce çok ciddi bir ikinci el araca talep vardı. Fiyatlar çok yükseldi. Şimdi talep düştü deniyor. Yine fiyatlar yükseldi. Bu ikinci el araç satışlarında neler oluyor?
İkinci elle ilgili şöyle, yani Ocak-Şubat ayında özellikle geçen senenin Ekim'inle birlikte başlayan 0.49'la beraber talep çok yoğun oldu sıfır araca. Fakat o kadar hızlı biz reaksiyon gösteremedik bulunurluk noktasında. Dolayısıyla orada 1 yaşında 2 yaşındaki kilometresi düşük araçlara ciddi manada bir talep oldu. Orada da fiyatların arttığı söylendi. Fakat ben her zaman altını çiziyorum. Geçen sene 31 Aralık'ta hurda desteği 31 Aralık'ta 15 bin liralık hurda desteği geçen sene bitti. Hurda desteğinin bitmesiyle beraber sıfır araçların fiyatı 15 bin lira yukarıya taşındı. Dolayısıyla ikinci el araçların fiyatı da yukarıya gitti.
Bu araç bulunamadığı dönemlerde de ikinci elin fiyatları hemen hemen sıfıra doğru sıfıra yaklaşmaya başlamıştı. Ama şu anda ikinci elde bulunurluk noktasında hala görece sıkıntılar var. Çünkü bizim sektörü ikinci eli besleyen en önemli diğer bir dinamik de operasyonel kiralama firmaları. Operasyonel kiralama firmaları da bu dönemde pandemiden ötürü yeterince araç alamadılar. Araç alamadıkları zaman da yılın sonunda veya yılın çeşitli dönemlerinde ellerindeki stoklarını boşaltma imkanına çok da bu sene sahip olmayacaklar. İkinci elde yine görece bir fiyat artışını hep beraber sanırım görüp yaşayacağız Merve Hanımcığım.
Peki bu asıl üretimin başlaması noktasına değindik. Ben orayı biraz daha açmak istiyorum. Bugün itibariyle bu başlayan üretim noktası da çünkü işin aslında sanayi tarafında normalleşme kısmı burada. Otomotivcilerin üretime başlamasıyla birlikte de aslında az önce tedarik sıkıntılarından bahsettiniz. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek?
Bundan sonra Otomotiv Sanayiciler Derneği'ni ben takip ediyorum. Sayın Başkanımızla da istişare halindeyiz. Bundan sonra ben üretimin hani özellikle sosyal mesafeye dikkat edilerek üretimin açılacağını biraz öngörüyorum. Yani tam kapasiteyle değil de yarı kapasiteyle sanki yavaş yavaş bu pandemi tehdidinden iyice kurtulana dek sosyal mesafeye de dikkat edeceğiz. Çalışanlarımızın sağlığına da dikkat edeceğiz. Biraz önce de söyledim. Mayıs ayı bizim için çok belirleyici. Mayıs ayında kapasitelerin hangi oranda çalışacağını hep birlikte göreceğiz. Umarım Mayıs ayında biz geçen senenin üzerinde bir satış yapar ve Mayıs ayıyla birlikte takip eden Haziran ayında çok daha iyi adetlere hep birlikte erişiriz. Burada şunu söylemek istiyorum Merve Hanım. Bakın sadece geçen aydan ben örnek vereyim. Geçen ay Fransa'da %88 düşmüş satışlar. İtalya'da %97 düşmüş. İspanya'da %96 düşmüş. İngiltere'de %97 düşmüş. Yani geçen ay bu ülkelerdeki satışların düştüğü oranlar çok dramatik. Türkiye'nin hala %14'lerde kalması bizim pandemiyi 11 Mart'ta pandemiyle karşı karşıya kalmamız, almış olduğumuz olağanüstü tedbirler ve otomotiv sanayinin de Mart ayında biraz üretmesi Nisan ayında bizleri desteklemiş oldu.
Biz Nisan ayında Avrupa'dan bulunurluk sağlayamadık. Fakat Avrupa'dan bazı markalar Nisan ayında bulunurluğunu gerçekleştirdi. O markalar da zaten Nisan ayında pazarda belli bir yere kendini taşımış oldu.
Dolayısıyla zaten içeride de baktığımızda ertelenen bir talep vardı. Hala da belki de geçen seneden kalan talebin bu süreç bittikten sonra da devamını bekliyorsunuz siz aslında. Yani Mayıs-Haziran'ı atlatırsak zaten ikinci dönemde de toparlarız diyorsunuz. Şimdi bizden önce aslında bizimle birlikte Avrupa tarafı da önemli. Çünkü en büyük ihracat ortağımız, hele ki otomotiv en fazla ihracat yaptığımız alan, en büyük ortağımız da Avrupa. Dolayısıyla oradaki normalleşme süreci, oradaki firmaların faaliyetleriyle buradaki temas nasıl olacak bundan sonraki süreçte? Biraz daha aslında ihracat noktasında da Avrupa tarafında beklentileriniz nedir bu şartlarda?
Ben özellikle Nisan ayının ihracatına baktığımız zaman üretim %91, ihracat %90, dolar bazında %77 düştü. Nisan ayında otomotiv sanayi komple aslında kapısına kilit vurmuş vaziyetteydi. Kendi kapısının önünü temizlemenin derdine düşmüştü. Fakat ben Nisan ayında, Mayıs ayıyla birlikte özellikle fabrikaların açılmasıyla beraber tekrar bizim o üreten kasımızın tekrar kuvvetleneceğini ve ihracat kasımızın tekrar kuvvetleneceğini öngörüyorum. Fakat Avrupa'da da bu pandemi nasıl süreç yönetilecek? İşte İngiltere farklı bir şekilde yönetiyor. Almanya daha başarılı bir şekilde yönetiyor. İsveç tamamen bağışıklık kazanalım diyor. Yani burada pazarın nerelere doğru evrileceğini bu önümüzdeki Nisan ve Mayıs ayında, Mayıs ve Haziran ayında göreceğiz. Mayıs-Haziran ayı bize ihracatın nereye doğru evrileceğini de gösterecek. Fakat ben şuna inanıyorum. Avrupa'daki üreticiler de biz zaman zaman çeşitli toplantılar yapıyoruz. İtalya ile yaptık geçen gün. Amerika ile yaptık. Şimdi yarın İngiltere ile yapacağız. Sonuçta orada da üreticiler ürünlerini üretmenin derdindeler. Fabrikalarını çalıştırmanın derdindeler. Çünkü ciddi manada istihdam sağlıyorlar. Ve hükümetler de muhtemelen üreticilere destekler, bir takım destekler verecekler ve sanırım daha sonra tüketicilere de bir takım teşvikler verecekler ki orada da çarklar devam etsin. Ben üretim bacağında geçen seneden çok ayrışacağımızı şahsen düşünmüyorum.
Peki. Evet, önemli nokta. Üretimde de bir azalma olmayacak diyorsunuz. Çok teşekkür ederim. OYDER Başkanı Sayın Murat ŞAHSUVAROĞLU değerlendirmeleriniz için. Sayın Şahsuvaroğlu ile birlikte Türkiye'nin en önemli sektörlerinden otomotiv sektörünü konuştuk. Bugün normalleşme başladı orada. Fabrikalarda da biliyorsunuz artık işçiler çalışıyorlar. Bundan sonraki süreç için Mayıs-Haziran dönemi önemli. Sonrasındaki süreci de göreceğiz. Yeniden hedefler tutturulabilir dedi. Burada noktalıyoruz. Şimdilik reel sektörde öne çıkan başlıkları anlattık. Saatler 19'u gösterdiğinde yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.